Arkadaşlar, belediye başkanımızın belirlenmesi konusunda biz Ankara eski meclis başkanımız Hasan Hüseyin Bey, il başkanımız Sayın eski valimiz Halil İbrahim Bey, milletvekilimizin yanına gittiğimizde Münir Şahin'in ikna edilmesi, ilçe başkanımızdan konuştuk. Münir Şahin'in bu konuda artık Bilecik Belediye Başkanı adayı belli oldu. Osmaniye için Münir Şahin konusunda Münir Şahin'in bu konuyu red edip etmeyeceği konu kanaatı yani hasıl olmuştu Sayın Vekilimizde. Telefonla kendisini görüşerek bunu açık yürekle söylüyorum. Sayın Vekilimiz de yanlış söylersem düzeltsin. Listeye baktığımızda bir başka arkadaşın ismi vardı. Genel merkeze verilecek isim listesinde. Belediye başkanı olarak Münir Bey'in bu işi kabul etmesiyle beraber liste değiştirilip genel merkeze böyle sunulmuştur. Münir Şahin'in belediye başkanı olmasında bir katkımız olduysa ne mutlu. Olmadıysa zaten takdir eden de yok da. Olmadıysa yap-, zaten yapacak bir şey yok. Şimdi Münir Şahin'i benim getirdiğimi, Münir Şahin için Hayati Bey'i ekarte ettiğimi düşünerek ilçe teşkilatımızda az önce isimlerini saydım bu dört arkadaş bize adeta savaş açmışlardır.
Ankara'ya gittiğinizde e, valinin ismi de geçti. Halil İbrahim Akpınar da var demiştiniz liste götürdüğümüzde.
Evet, mecliste, mecliste Sayın Valimiz de vardı.
Vali
Sayın Valimizin başka konuları da vardı. Bizim gene organize sanayilerin e, işleriyle ilgili, imarlarıyla ilgili, bilmem nelerle ilgili meclise girdik. Bir on beş dakika bir görüşme yaptık. İlin valisi.
yani ama siyasi bir ortamda sizle birlikte geliyor gidiyor.
Say, siyasi bir ortamda değil, yani siyasi bir ortam. Biz bunları konuşurken Sayın Valimiz de vardı. Sayın Valimizin şöyle bir teklifi de oldu. Osmaniye'de Münir Şahin'in haricinde seçim kazanma şansınız olmadığını söyledi. Sayın Valimiz söyledi.
Vali açıkladı bunu.
Evet. Bir takım, bir takım ilçeler, bir takım ilçeleri de kaybedeceğimizi, kaybedebileceğimizi Sayın Valimiz açık yürekle söyledi.
Yani bir ilin valisi bunu açıkladı.
Yani oralarda Halil
Bildi mi onlara Sayın Vali?
Halil İbrahim Vali.
İbrahim Akpınar, evet.
Bildi mi o kaybedeceklerinizi bildi mi?
yüzde doksanını bildi.
İyi istihbarat almış o zaman vali demek.
Bilmiyorum. Sayın Valimiz bizden daha iyi çalışmış.
Yani Münir Şahin.
Ben, ben Osmaniye Münir Şahin'i ısrarla istememin şeyi dayım olduğu için değil. Osmaniye ilçemize Münir Şahin on gömlek fazla bir insan. Kendi misyonuyla, vizyonuyla on gömlek fazla bir insan. Ama benim için ilçem önemliydi. Belli bir yerlere gelmiş, altyapısı bitmiş. Artık nihai meyvesini alacak bir düzeyde orada bir kaptan değişikliği, bir siyasi partinin, e, iktidar partisinden olmayıp başka bir yerden birinin belediye başkanı olması benim halkımı daha fazla üzecekti. Bunun için biz Münir Şahin dedik ve başarılı da oldu. En azından orada müzdarip olmadım.
E, va-
Ben oradaki kararımda doğru bir karar vermişim. Doğru bir adamın arkasında durmuşum. Bu konuda sıkıntım yok.
Vali Bey diğer ilçeler için isim önerdi mi?
Yok.
Sadece Osman için önerdi.
Sadece Osmaniye. Çünkü Osmaniye'yi konuştuğumuz için Osmaniye'yi önerdim.